Evet canlar. Bakın burada herhangi bir şey gözüküyor mu? Yok. Bak. Hiçbir şey yok. Bakalım şimdi. Bakın. Bak. Bak. Böyle yerler. Ah bak. Bak. Görüntüye bak ya. Bak. Şuna bak ya. Kaliteye bak ya. Çok da dipten kestim ya. Bakın ortamı görüyorsunuz. Eğreltiler. Hafif kabarmış otlar. Bakın şurada kaypak mantarları. Böyle. Avımız yeni başladı. Bunu örtelim. Şurada da sporlar var. Böyle bakacağız. Hadi bize rastgele.